Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli müminler, Allah'a hamd ediyoruz daima çok şükür. Ve Allah bizleri, sizleri bu hamd kelimesini hakiki manada anlamayı nasip etsin. Çünkü Allah, hamd ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Yani biz bir mahsus, yani hususi olan bir cümleyi yerine koyuyoruz. Evet. Hani her şey yerinde olmalı, her şey yerli yerinde olmalı diyor ya atalarımız. Sözleri de yerine koymak. Demek ki Allah bu sözü söylemek ve bu sözün içeriğini doldurmak. İşte bunu gerçekleştirecek olanlara kim bilir ne büyük mükafatlar vaat ediyor. Daha kim bilir neler olacak. Yani şöyle düşünün, çok zengin bir arkadaşım var. Seni evine davet etti. Bilirsin ki yani muhakkak ki bu arkadaş bana yemek yedirir, hediye verir, kim bilir neler yapacak. Ya bilirsin yani. Peki bir insan bir insana bu şekilde güvenir de gönlü rahat olur. Peki Allah vaat ediyor. Yani böyle söylemeyi. Mesela Fatiha Suresi dediğimiz zaman daha ilk kelimesi bile bu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Peygamberimiz buyuruyor. Efdalül duaü. Duaların en faziletli olanı, en üstün olanı Elhamdülillah. Bu, bunun demektir diyor yani. İçine neleri alıyor demek ki. Neleri içine alıyor. Yani çok içeriği geniş olan bir tesbihattır, ayettir, zikirdir, bakın duadır. Yani hepsi içinde. Bu, bak diyorum hem ayet, hem dua, hem zikir. Hepsi içinde yani. Tabi onu biz inşallah Allah'ın ikramıyla ahirette göreceğiz. Bir kere demenin bile ne kazandıracak olduğunu. Biz hamdolsun Allah'a günde namaz kılan bir kardeşim en az tam 40 defa Fatiha'yı okuyor. 40 defa. En az diyorum. Arada okudukları hariç.
Her biriyle neler alacağız, neler kazanacağız bilmiyoruz. Ama bilen biliyor. Bilen biliyor. Hazreti Ali radıyallahu anh bir gün yanında birkaç kişi daha var. Bir yere gidiyorlar. Karşıdan gelen birisi Hazreti Ali görünce kaçıyor. Kaçıyor. Diyor, gidin şu, yakalayın bakalım diyor şu adamı, niye kaçıyor? Gidiyorlar, yakalıyorlar, getiriyorlar. Bu Medine'de olan bir olay. Diyor ki Hazreti Ali, niye kaçtın? Ali, benim sana borcum vardı ya. Evet, ben sana o borcumu ödeyemedim. Utandığım için kaçtım. Utanmış, parayı ödeyemedi diye. Borç, kaçmış. Öde o zaman diyor. Ya, olsa öderdim ama diyor, yok diyor yani. Sen Fatiha'yı biliyor musun diyor. Biliyorum tabii diyor. Oku bakalım diyor. O kişi başlıyor okumaya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yeter diyor, tamam. Yeter. Bu diyor okuduğunun sevabını bana hediye eder misin diyor bana. Ederim diyor. Et o zaman. Diyor ki ya Rabbi işte okuduğum Fatiha'nın şu 4 ayetinin harf başına ne kadar sevabı varsa ya Rabbi sen bilirsin. Onu ben Ali'nin ruhuna hediye ettim diyor. Tamam diyor. Bana diyor borcun kaç para senin diyor. 20 dirhem diyor. Tamam. Borcun sildim diyor. Ödedim. Tamam. Peki geri kalan oku bakayım diyor. Olur. Bismillahirrahmanirrahim. İhdine sıratal müstakim, sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bu okuduğunda diyor sevabını bana hediye eder misin diyor. Ederim diyor. Et. Tekrar. Ya Rabbi geri kalan ayetlerinde diyor Fatiha'nın harf başı ne kadar sevabı varsa onların da diyor sevabını Ali'nin ruhuna hediye ettim diyor. Tamam. Tekrar Hazreti Ali çıkartıyor. Bir 20 dirhemden al bu da benim sana hediyem olsun diyor. Demin adamın borcu vardı. Borcunu ödeyememiş. Kaçıyor. Ne oldu? Borç ödendi. Bir borcu kadar da para kazandı. Ne yaptı sadece? Yani bak ne kadar kolay dediğimizi okuduğumuz sadece ayetlerin sevabını Hediye etti ruhuna. Bak bilen nasıl biliyor görüyor musunuz? Ya bu kadar yani. Bu kadar. Şimdi biz bu dünya hayatında maddi maddi diye diye maddileştiğimiz için her olaya bir maddiyat gözüyle bakıyoruz. Her şeyin bir ederinin olduğunu zannediyoruz. Kaç para? Bakın. Bazen adam adama kızıyor. Sen kaç paralık adamsın diyor. Bak. Lafa bak hemen. Yani insanlığını bile paraya çevirebilen insanlar. Evet, her şeyi. Ama bu böyle değil. İnsan parayla kafayı bozmuş. Zenginliği parayla zannediyor. Mutluluğu parayla alınabilecek bir şey zannediyor. Ne diyor adam? Tamam diyor, benim diyor servetim diyor yeter diyor çocuklarıma, torunlarıma yeter. Olayı sadece maddi olarak zannediyor insan. Değil ki. Hayır. İnsanın maneviyatı çok önemli. Çok daha önemli olan bir şey. Ve bizi asıl bekleyen ahiret, ebedi bir hayat. Yani insanın bu dünyada 3-5 kuruşu yoksa, parasız bazı işlerini halledemiyorum diyorsa, peki ahirette ne yapacaksın kardeşim? Ahirette ne yapacaksın? Hani ahiretin para birimi, ne kadar paran var? İşte o paralar, yani ahiret parası dünyada kazanılır. Bak Hazreti Ali Efendimiz nasıl bildi? Bildiği için sadece kendisine borcu olanın borç miktarını Fatiha'nın yarısını okutarak, onun sevabını kendi ruhuna ettirerek, burada ne öğrenmiş oluyoruz? Demek ki sadece ölenlerimizin ruhuna hediye edilmez. Sağ olan birbirimizin ruhuna da, kardeşim okuduğumun sevabını senin ruhuna hediye ediyorum. Efendim bir hatim okudun. Yaşayan insanların var, sevdiklerin var. Onların da ruhuna hediye et. İle ölmesini beklemek lazım. Yani bizim anlayışımız burada bir kıt bir anlayışımız var. Sadece biz Kur'an'ımızı ölenlerin ruhuna hediye ettiğimiz bir kutsal kitap gibi zannediyoruz. Değil. Öyle değil. Asıl dirilere lazım. Bize lazım yani. Ne yaptı arkasından? Geri kalanı da okutturarak borcu kadar daha parayı ona hediye etti. Bak bilen biliyor işte. Allah onun için buyuruyor ayet-i kerimede. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Allah-u Teala bizi bilenlerden eylesin. Bildiklerimizi hayatımızda uygulayanlardan eylesin. Bugün biraz önce gelirken işte bir kardeş, arkadaş mesaj atmış. Diyor ki başka bir yerden, il dışından bir yerden diyor. Diyor ki her gün diyor bir şey öğreniyorum, hayatıma uyguluyorum diyor. İşte zaten güzel olan budur. Yani bir şeyi öğrendiğimiz zaman onu uygulayacağız. Yoksa öğrenmiş, öğrenmiş, öğrenmiş ama öğrendiklerimizi hayatımıza uygulamazsak her bir sırtımıza birer yük olur. Yük. Hamal mıyız biz?
Biz hamal değiliz. Ama hameleyiz. Neyin hamelesi? Dinin hamelesi. Hamele ne demek? Taşıyan demek. Yardım eden demek. Uygulayan. Mesela hamele-i hayrat derler. Hayırlı işlerin amel yapanı. Bakın hamele-i hayrat. Evet. Biz de aynı şekilde Cenab-ı Allah Teala hayırlı olan işlerde bizleri aracı eylesin, vesile eylesin. O işlerde Rabbim bizi kullansın. Vermiş olduğu Rabbimizin şu sağlıklı organlarımızı Rabbimin razı olacak olduğu bir işi yaparken yıpratmayı, yorgun düşürmeyi nasip etsin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.